yirmi birinci testimizin onuncu sorusu bize aşamalı durum soruyor. Hangisinde aşamalı durum yoktur diyor. Bize de demiş ki çok basamaklı sürece aşamalı durum denir. Aşamalı durumu süreç içinde yavaş yavaş artan ya da yavaş yavaş azalan bir şey olduğunu unutmayalım. Birden azalmaz, birden artmaz. Yavaş yavaş artacak ya da yavaş yavaş azalacak. A şıkkına bakalım. Çalıştıkça başarılı olacağına inanıyorum. Yani sen çalışmaya devam ettikçe başarılı olacaksın, değil mi? Yavaş yavaş artarak devam eden bir durum bu. O zaman A'da aşamalı durum var. B'ye bakalım. İnsanımız gitgide bir farkındalık kazanıyor. Bakın gitgide zaten bir aşamalı durum kelimesidir. Yavaş yavaş kazanıyor. Yine süreç içinde yavaş yavaş bir artış var. O yüzden burada da aşamalı durum var. Adam çabaladı, başardı ve takdir gördü. Adam çabaladı, başardı ve takdir gördü. Var mı burada aşamalı durum sizce? Evet var. Neden biliyor musunuz? Çabalıyor. Yavaş yavaş çabalıyor. E sonra başarıyor. Sonra takdir görüyor. Bunlar hep bir süreç. Önce çabaladı, sonra başardı, sonra takdir gördü. Bunların hiçbirisi bir anda olmadı. Dolayısıyla burada da aşamalı bir durum var. D'ye bakalım. Küçük Mustafa her geçen ders daha iyiydi. Bakın her geçen ders buradaymış. Her geçen ders, pardon, her geçen ders yavaş yavaş artmış değil mi bu? O zaman burada da var. Demek ki cevap Edirne. Bakalım. Yemek ve tatlı yiyip televizyon izledi. Yemek ve tatlı yiyip televizyon izledi de nasıl bir aşamalı durum olabilir? Yemek yedi, tatlı yedi, televizyon izledi gibi bir sıralama yok burada. Yemeği tatlıyı yemiş, televizyon izlemiş. Bunlar aynı anda da olabilir değil mi? Bir süreçten bahsetmiyoruz. Gitgide artan ya da azalan bir durum yok. E demek ki cevabım Edirne. Çünkü burada aşamalı bir durum yok.